Kafamda Matematik Var'a hoş geldiniz arkadaşlar. Sınavda fonksiyon konusundan genelde böyle öncüllü sorular geliyor. Bu haftada fonksiyonlar haftası olsun dedik. Bakalım ilk sorumuz nasılmış? Dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonun grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre bize üç tane öncül vermiş, hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi öncülleri tek tek açıklaya açıklaya ilerleyeceğiz. Aynı zamanda bir konu anlatımıymış gibi de e, bakabilirsiniz sorulara. F'in x eksenini kestiği noktaların apsisler toplamı eksi birdir demiş. Şimdi x eksenini kestiği noktaların apsisleri. Apsis zaten neydi? X'ti. Hemen bakıyorum. Eksi üç, eksi bir ve üç. Topladık bunları. Ne geldi? Eksi üç, eksi bir, artı üçten eksi bir geldi. Doğru muymuş? Doğruymuş. Devam ediyorum. F fonksiyonu eksi bir virgül iki aralığında artandır demiş. Aralık olarak söylüyorsa her zaman x'e bakacağım. X değerlerinde. Eksi bir virgül iki aralığında. Eksi bir nerede? X'teyken burada. Çizerek gösteriyorum. iki nerede? Burada. E bakıyorum fonksiyonun kolunu takip ediyorum. Artıyor mu gerçekten? Artıyor. O zaman ne diyeceğim? Demek ki bu şık da doğruymuş. F fonksiyonu eksi üç eksi bir aralığında azalandır demiş. Hemen temizleyelim. Eksi üç eksi bir aralığına bakıyoruz. Eksi üçü işaretledim. Eksi biri işaretledim. Aa bak burada ne var? Eksi iki de ne oluyor? Bir yön değiştiriyor. Eksi üçten eksi iki aralığında azalan, eksi iki eksi bir aralığında artana geçmiş. Bu durumda ben buna tamamen azalandır diyemem. Demek ki cevabım neymiş? C şıkkıymış. Anlaştık.